Hadi badem iç kurduna karşı zamanlamanın neden her şey olduğunu görelim. İlaçlıyorsunuz ama o zararlı her sene yine mi geliyor? Yalnız değilsiniz. Mesele sadece ilaç atmak değil, asıl olay zararlının biyolojisini çözmek.
Düşmanımız bu. Kışı ağaçta kalmış o mumya bademlerin içinde larva olarak geçiriyor. En kötüsü ne biliyor musunuz? Zarar dışarıdan görünmüyor. Fark ettiğinizde ise iş işten geçmiş oluyor.
İşte en güçlü silahınız burada devreye giriyor. Kış mücadelesi. Bu adım olmazsa olmaz.
Yapılacak iş çok net. Ağaçta ve yerde ne kadar badem kalıntısı varsa toplayıp yok edin. Bakın bu çok önemli. Sadece bu adımla gelecek seneki zararlıların %90'ından kurtulabilirsiniz.
Eğer bu kış temizliğini yapmazsanız sonraki tüm ilaçlamalarınız boşa gider. Bu kadar net.
Peki kış işi tamam. Şimdi bahar ilaçlamasına ve o kritik zamanlamaya bakalım.
Ama önce en önemli uyarı. Çiçeklenme döneminde ilaçlama kesinlikle yok. Arılara dikkat.
İşte o altın an burası. Meyveler 7-8 milimetre boyutuna ulaştığında işte o zaman. Erken davranırsanız ilaç boşa gider. Geç kalırsanız larva zaten meyvenin içinde korunuyor olur.
Peki, en çok merak edilen soru, kaç kez ilaçlama yapacağız?
Eğer bahçenizde yoğunluk azsa doğru zamanda yapacağınız tek bir ilaçlama yeterli olacaktır. Ama eğer yoğunluk fazlaysa ilk ilaçlamadan 10-15 gün sonra ikinci bir uygulama şart. Neden mi? Çünkü zararlının yılda sadece tek bir dölü var. İkiden fazlasına gerek yok. Stratejimiz net. Kışın topluyoruz, baharda doğru anda, yani meyve 7-8 mm iken ilaçlıyoruz.
Unutmayın, bu zararlı en çok neyi sever biliyor musunuz? İhmal edilen zamanı.
Bu yıl zararlının saatini yenmeye hazır mısınız? Çünkü zamanlama her şeydir.
Çiftçibilir.com.